Bu yardımı yaptığımızda maksimum faydayı sağlayabilecek malzeme listesi oluştu. Topundan, işte antrenman önlüğünden, burada gördüğünüz birçok malzemeden kulüplerin bize gönderdiği listeyle yaptık ki yapılan bu yardımlar gerçekten fayda sağlasın. Sporun, kültürün, sanatın, her türlü insan hayatına dokunan her türlü faaliyette Osmangazi Bursa'nın kalbi olacak dedik. Ve amatör sporlara daha fazla önem verdik. Sebebi de gençlerin daha iyi şartlarda yetişmesi, spor sayesinde kötü alışkanlıklardan kurtulması ve Osman Gazi'mize, Bursa'mıza ve hatta ülkemize başarılar elde etmesini hedefledik. Bugün de onların ihtiyaçları doğrultusunda. Çünkü daha önceden bu şu şekilde oluyordu. Bir alım yapılıyor, renkler uymuyor, bedenler uymuyor, ihtiyaçlara göre olmayan yardımlar hem bizim açımızdan bir israf hem de yardım yapılanlar açısından da makbule geçmeyen, doğru ve yerinde kullanılmayan yardımlar oluyordu. Biz bu sefer onların belirledikleri ihtiyaçları bütün kulüplerimize eşit sayıda, eşit dağıtarak tespit ettik. İnşallah önümüzdeki yıl bunu daha da artırarak devam ettireceğiz. Sadece iki bin yirmi beş yılında yedi yüz seksen sefer amatör kulüplerimize otobüs seferi verdik. E, bunun da maddi karşılığı yaklaşık dört milyon gibi. Bugün iki milyonluk bir malzeme dağıtımı yaptık. Yani uzun lafın kısası sporcunun, sporun ve amatör kulüplerimizin yanındayız.
Bugünkü yapmış olduğumuz malzemeler e, tamamen bir takımın, amatör bir futbol takımının, hatta amatörde e, bireysel sporlara dönük tekvandodur, işte bokstur gibi spor dallarında da kullanılan malzemeler var. Yaklaşık on sekiz parça bir malzeme verildi. Hepsi de birinci sınıf, birinci kalite. E, tam adresini buldu diyebiliriz yani.
E, faydalı bir malzeme dağıtımı oldu bence. E, kulüplerin eksiklerini, ihtiyaçlarını E, belirleyerek yapılan bir malzeme dağıtımı oldu. Bu da hem konforlu hem kullanışlı olacak. E, bu anlamda da başkanımıza, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bugüne kadar Osmangazi Belediye Spor Başkanımız Fatih Bey olsun, Erkan Başkanımız olsun, e, amatör spora her zaman yanında olmuşlardır. Her zaman gittiğimizde karşılık bulmuşuzdur. İnşallah kulüplerimizin bir nebze de olsa sıkıntılarına destek olabilme adına hem belediyemiz hem spor kulüplerimizin e, birlikte beraber iş yapabilme kültürünü arttırdığı için ayrıca da biz Osmangazi Belediye'mize teşekkür ediyoruz.
Güzel nesili yetiştirmek için mücadele eden kulüp başkanlarıyız. Bu bağlamda yerel yönetimlerden Osmangazi Belediyesi Başkanı Erkan Aydın'a bize vermiş olduğu destekler için çok teşekkür ediyoruz. Bizim asıl amacımız zaten Bursaspor'a hizmet etmek. Gördüğünüz gibi tekvando ve e, futbol branşında, badminton ve güreş branşında mücadele ediyoruz.